Esasında kızlık zarı ile ilgili doğru bilinenlerin sayısı oldukça azdır. Mesela herkeste kızlık zarı kanaması olmak zorunda mıdır? Hayır. Esnek tabir ettiğimiz kızlık zarının vajina girişindeki sarmalandığı halkanın ince olması cinsel ilişki ya da vajinaya herhangi bir şey sokulduğunda kanamaya kesinlikle yol açmaz. Biz bunu esnek kızlık zarı olarak tabir etmekteyiz. Kızlık zarı kanaması ile ilgili yanlış bilinenler var. Oldukça fazla kızlık kanamanın olmasının çok iyi olduğu, çok az sürüntü tarzında bir kanamanın olmadığı gibi bir yanlış bir inanış da var halk arasında. Sonuç itibariyle tüm bu soruların cevaplarını sadece ve sadece jinekoloğunuz cevap verebilir. Kendi kendinize bunun muayenesini yapmanız çok da sağlıklı da değildir. Zaten yeterli bilgiye de sahip olamazsınız. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini ancak bir doktorla giderebilirsiniz.